Astronominin en temel amacı gezegenler ve gök cisimlerinin uzaydaki hareketini anlamaktır. Bu amaç da aslında gökyüzüne bakıp cisimlerin birbirlerine göre farklı hareketler sergilediğini gören antik çağlarda yaşamış insanların çabası ile paralel. Evrende belirli bir hareket vardı. Fakat bu hareketi belirleyen yasalar neydi? 20. yüzyılın sonlarına doğru hızlı bir geçiş yaptığımızda bu binlerce yıllık sorunun cevabı bulunacaktı. Elbette bu cevaba ulaşırken matematikte, gözlem için kullanılan tekniklerde, ekipmanlarda ve kozmolojide yeni bir çağa girilecekti. Bugüne gelinmesinde yüzlerce isim arasında özellikle 1600'lerin sonlarında Johannes Kepler'in gök cisimlerinin eliptik yörüngelerini ve hızlarının da yörüngesinde bulunduğu cisme bağlı olduğunu açıklaması önemli bir adım olacaktı. Daha sonra Isaac Newton Kepler'in eksiklerini tamamlayarak cisimler arasındaki etkileşimin kütle çekim ile açıklanabileceğini söyleyerek hareket yasalarını ve evrensel kütle çekim yasasını yayımladı. Ve o günden bu yana da hala özellikle gündelik hayattaki birçok hareketi kusursuz bir şekilde açıklıyor bu yasalar. Fakat 19. yüzyılın sonlarına doğru bu yasalarda büyük bir boşluk olduğu artık apaçık ortadaydı. Özellikle Merkür'ün yörüngesi bu yasalara uymuyordu. Bir istisnaydı ve istisna özellikle fizikte iyi bir haber değildi. Bununla birlikte ışık hızının da sabit olması sorunu vardı. Bu problemlerle karşı karşıya olan bilim dünyasında bir isim bu sorunların hepsine çözüm getirebilecekti. Albert Einstein. Sırasıyla 1905 ve 1915 yıllarında yayımladığı özel ve genel görelilik yasaları ile yüzlerce yıldır cevap arayan sorular cevaplandı. Ve bunun da ötesinde Einstein'ın keşfettiği bu yeni evrende kara delikler, yepyeni bir uzay kumaşı ve zamanda yolculuk gibi kavramlar da hayatımıza girdi. Artık yeni bir çağ açılmıştı. Öncelikle uzay zamanı anlamak için Einstein'ın iki görelilik teorisinin temeline bakmamız gerekiyor. Işık, evet, özellikle ışığın hızı. 19. yüzyılda artık herkesin bildiği bir şey vardı. Işık hızı saniyede 300 bin kilometreye yakındı. Fakat neyin içinde hareket ediyordu bu ışık? Ve bu maddeyi bulmak için de öncelikle bu hızdaki değişimi bulmaları gerekiyordu. Bu değişimi bulmak için de sayısız deney yapıldı. Temel olarak özellikle tüm uzayı kapladığı düşünülen, ışığın da içinde hareket ettiği düşünülen varsayımsal esir maddesini bulmaya çalışıyorlardı. Ancak hiçbir deney ışık hızında en ufak bir değişiklik yakalayamamıştı. Bu deneylerden en sonuncusu ve en kapsamlısı da 1887 yılında yapılan Michelson-Morley deneyiydi. Dünyanın dönüşüyle Varsayımsal esir maddesinde gerçekleşen hareketlenmenin ışığın hızında değişiklik yaratabileceğini düşünerek bu deney yapıldı. Ancak bu deneyde sonuçsuz kalınca artık Newton fiziği bir krizle karşı karşıyaydı. Herkes yine esir maddesinin var olduğunu baz alarak farklı açıklamalar getirmeye çalışırken Albert Einstein sorunun kökenine inerek böyle bir maddenin olmayabileceğini sorgulamıştı. Bunun için de ünlü düşünce deneyleriyle kendisine göre iki sonuç ortaya çıkıyordu. Eylemsiz bir sistemde gözlemciler için fizik yasaları değişmezdir ve esir maddesi diye bir şey yoktur. Ve sonunda ışığın daha sonra foton adını alan paketler halinde taşındığını keşfederek ışığın vakum içinde hareket ettiğini ve hareket için herhangi bir maddeye ihtiyacı olmadığını kanıtlayacaktı. Ancak bu basit bir keşif değildi. Bir zincirleme reaksiyon gibi ardı ardına çok devrimsel çıkarımları da beraberinde getirecekti. Temel olarak özel görelilik de bu çıkarımlardan biriydi. Yani ışık hızı hiçbir şeyden etkilenmeyen sabit bir hız ise bu hıza yaklaştıkça Newton fiziği de geçerliliğini yitiriyordu. Çok basit bir matematik ile uzak bir gözlemcinin bakış açısından relativistik yani göreli hızlarda ilerleyen cisimlerin çok garip şeyler tecrübe edeceğini ortaya koyuyordu. Bunun en önemlileri boyutsal daralma, uzunluğun kısalması ya da sıkışması olarak da bilinir. Diğeri ise algılaması en zor olan da bu zaman daralması. Işık hızına yaklaştıkça bu cisim için zaman gittikçe yavaşlıyor ve ışık hızında duruyordu. Zaman da göreceliydi. Einstein bu cismin enerjisini de hesaba kattığında tüm zamanların en ünlü formülü ortaya çıkacaktı. E eşittir mc kare. Burada E cismin enerjisini, m cismin kütlesini temsil ediyor. C ise evrensel bir sabit olan ışık hızı. Bu denklem ise en basit haliyle bir cismin kütlesiyle enerjisini veya göreli kütlesiyle enerjisini kıyaslamak için kullanılıyor. Kütle ve enerjinin aslında ekstrem koşullarda aynı şey olması da modern fiziğin temelini oluşturuyor. Nükleer füzyonu, büyük patlama sonrası ortaya çıkan enerjinin nasıl önce atom altı parçacıklara ve ardından atomlara dönüştüğünü ve dolayısıyla madde denen olgunun da temelini açıklıyor. İşte bu kadar basit olmasına rağmen bu kadar kapsamlı olması nedeniyle bu formül tarihe geçti. İsterseniz özel göreliliğin öngörülerinden bazılarına daha iyi anlayabilmek için örneklerle bakalım. Bunlardan ilki elbette zaman daralması. Farklı cisimler için farklı hızlarda zamanın akış hızının değişmesi hem özel hem de genel göreliliğin bir öngörüsü. Özel görelilik göreli hızlarda seyahat edenler için zamanın daha yavaş aktığını söylerken genel görelilik kütle çekimsel alanın güçlü olduğu yerlerde de zamanın yavaş aktığından bahseder. Burada şunu anlamak önemli.
Bu iki etkinin de dış bir gözlemci tarafından gözlenen bir illüzyon değil, bir gerçek aldığını anlamak önemli. Daha ilginç bir şekilde relativistik ve kütle çekimsel zaman daralmasının bir sonucu olarak dünya etrafındaki uydular ve uzay araçları bu etkiye maruz kalıyor. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar da dünya etrafında yüksek hızlarda dolaştığı için her iki zaman daralmasının da etkisinde kalıyor. Mesela astronot Scott Kelly uzay istasyonunda bir yıl geçirdikten sonra dünyaya döndüğünde ikiz kardeşi Mark'a göre 0,014 saniye kadar daha gençti. GPS uyduları da 20.000 kilometreden daha uzaktaki yörüngelerde dolandıkları için kütle çekimsel zaman daralmasına daha az maruz kalıyorlar. Yörüngelerinde bir hızları olmasına rağmen dünyadaki bir gözlemciye göre GPS uydularında zaman daha hızlı akıyor. Bir diğer öngörü ise uzunluk daralması. Bunun da açıklaması şu şekilde. Işık hızına yakın seyahat eden cisimlerde bir gözlemci için bir cismin uzunluğu her iki ucundan çıkan ve gözlemcinin gözüne aynı anda ulaşan ışınların kaynak noktasına bağlıdır. Bir cisim bu hızda hareket ediyorsa gözlemciye yakın olan ucundaki ışık yola çıkana kadar cisim ciddi derecede ilerlemiş olacağı için daha kısa görünecektir. İşte daha önce bu olguyu bir tür göz yanılması, bir illüzyon olarak açıklıyordu bilim insanları. Ancak işte Einstein'ın özel görelilik teorisine göre bunun bir illüzyon değil, gerçek olduğu ortaya çıktı. Bu basit ve devrimsel fikir ile bir sürü teori iplik söküğü gibi ardı ardına gelecek demiştik. Einstein'ın zamanın göreliliği ile ilgili çıkarımına şüpheyle yaklaşanlar olsa da Hermann Minkowski isimli İsveç Politeknik'ten Einstein'ın hocası bu teorinin üzerine koyarak ilk defa 3 boyutlu uzayın bir boyutu daha olabileceğini, zaman boyutunu da öne sürmüştü. Uzay zamandan ilk defa bahseden Hermann Minkowski'ydi. Bunun ardından uzay zaman ve ardından da genel görelilik kuramı uzun uğraşların ardından bir 10 yıl kadar sonra ortaya çıkacaktı. Yeni başlayanlar için uzay zaman rehberimizin bir sonraki videosunda da genel görelilikten ve yine zamanın göreliliğinden kaynaklanan bazı çılgın teorilerden bahsedeceğiz. Kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.